Merhaba dostlarım. Bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki her cümlesinde kendi annenizi, kendi annenizi ya da belki de kendinizi göreceksiniz. Bir anne sadece torununa bakmak için büyük şehre gidiyor. Ama birkaç gün sonra evde bir zarf kayboluyor ve tek bir bakış tüm güveni yıkıyor. Peki ya sonra? Bu hikayeyi sonuna kadar dinlemeden karar vermeyin. Çünkü bir annenin suskunluğu bazen çığlıktan daha gür çıkar. Ve bazen bir özür geç kalmış olabilir. Eğer siz de bu hayatın içinden geçen, yüreğe dokunan gerçek hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olun. Yaşlılığın ışığını birlikte büyütelim. Çünkü bu ışık sadece yaşlıların değil, hepimizin kalbine dokunuyor. Hazırsanız derin bir nefes alın ve gelin bu annenin kalbine doğru birlikte bir yolculuğa çıkalım. Benim adım Nermin. altmış sekiz yaşındayım. Dul bir kadınım. Eşim yıllar önce vefat etti. O günden beri İç Anadolu'nun küçük, sessiz bir kasabasında yalnız yaşıyorum. Emekli olduktan sonra hayatım sadeleşti. Sabahları erkenden kalkar, bahçemde domates, biber eker, çayımı demleyip balkonda gazete okurdum. Bazen komşu teyzelerle cami avlusunda oturup eski günlerden konuşurduk. Sessizliğe alışmıştım. Ta ki bir sabah telefonum çalana kadar. Arayan oğlum Erdem'di. Sesi telaşlıydı. Anne, biz çok zor durumdayız. Meryem'le iş saatlerimiz çakışıyor. Bakıcı da aniden işi bıraktı. Kerem'e kim bakacak bilmiyoruz. Birkaç hafta bize gelip yardım eder misin? Yüreğim burkuldu. Torunum Kerem henüz üç yaşındaydı. Bu yaşta bir çocuk en çok şefkate muhtaçtır. Oğlum böyle bir şey rica ediyorsa elbette hayır diyemezdim. Toplanıyorum, geliyorum oğlum dedim. Valizimi hazırlarken içimde garip bir his vardı. Yaşlı bedenimle acaba onlara yeterince destek olabilir miydim? Ama annelik duygusu her türlü endişeyi bastırır. O an sadece onların yanında olmam gerektiğini düşündüm. İstanbul'a vardığımda hava hafif kapalıydı. Kapıyı gelinim Meryem açtı. Gülümseyerek karşıladı beni. Hoş geldiniz anneciğim, sizi görmek ne güzel dedi. İçeri girer girmez Kerem koşarak boynuma atladı. Anne anne diye bağırması yorgunluğumu unutturdu. Meryem o gün işten izin almış, sevdiğim yemekleri hazırlamış. Sofrada kıymalı patates, zeytinyağlı fasulye ve bir de kemik suyunda pişmiş tarhana çorbası vardı. Ne zamandır böyle bir sofraya oturmamıştım. Hepimiz birlikte yemek yerken içim ısındı. Anne, sen geldiğinden beri ev huzur doldu dedi Erdem. İyi ki varsın.
İlk birkaç gün Kerem'le vakit geçirmek bana çok iyi geldi. Sabahları sütünü hazırlıyor, öğle uykusuna yatırıyor, akşamları ona ninni söylüyordum. Meryem her sabah işe giderken elimi tutup, "Anne, sen olmasan ne yapardık?" diyordu. Ben de her defasında içtenlikle, "Ne demek kızım, torunum için buradayım" diye cevap veriyordum. Ama beşinci günün akşamı sofradaki küçük bir cümle içimde huzursuzluk uyandırdı. Beşinci günün akşamı sofrada oturuyorduk. Kerem yine çorbasını dökmeden içtiği için hepimiz gülümsedik. Meryem bir anda konuyu değiştirerek, "Anne, İnşallah önümüzdeki ay krediyi biraz hafifleteceğiz. Son birkaç yılda biriktirdiğimiz parayla taksitlerden kurtulabiliriz" dedi. Ne güzel dedim. Genç yaşta borçsuz olmak büyük nimet. Allah kolaylık versin. Ama tam o sırada göz göze geldiğimizde Meryem'in bakışları bir an için dondu. Sanki bir şey söylemek isteyip vazgeçmiş gibiydi. O küçük tereddüt içimde bir şeyleri kıpırdattı ama sustum. Yemekten sonra mutfağı toparlarken Meryem elindeki bulaşık bezini yavaşça bıraktı. "Anne, siz hiç üzerinde sarı etiket olan beyaz bir zarf gördünüz mü? Üst rafta duruyordu. Gözüme çarpmadı da." "Hayır kızım, hiç dikkat etmedim" dedim. "Tamam, ben sonra bir bakarım. Belki başka yere koymuşumdur" dedi ve gülümsedi. Konuşma o kadar sıradandı ki üzerinde fazla durmadım. Fakat ertesi gün öğle saatlerinde Meryem eve geldiğinde yüzü sapsarıydı. Ben Kerem'i öğle uykusuna yatırıyordum. Kapıdan girerken ayakkabılarını çıkarmadan Erdem'e eğilip bir şeyler fısıldadı. Sessizce ama sert bir tonla. Kulak misafiri oldum. "O zarf yok. Beş bin lira yok Erdem." İrkilip doğruldum. Kalbim hızla atmaya başladı. Beş bin lira az para değildi. Erdem duyduğuna inanamayarak, "İyice baktın mı? Yanlış yere koymuş olmayasın." Her yere baktım. O zarf gardırobun üstündeydi. Bankaya yatıracaktım bugün. Yok, yok işte. Birden ortama sessizlik çöktü. Ardından Erdem'in ağzından çıkan cümle yüreğimi bıçak gibi kesti. Acaba annem temizlerken yanlışlıkla almış olabilir mi? İsmimi söylemedi. Ama söyledikleri yetmişti. Dona kaldım, gözlerim doldu. O an kalbim darmadağın oldu. Yıllarca her şeyimi çocuklarıma feda eden ben, şimdi kendi oğlumun ağzından bu cümleyi duyuyordum. "Ne demek istiyorsunuz siz?" dedim titreyerek. "Ben sizin evinize yardım etmeye geldim, zan altında kalmaya değil." Meryem ellerini havaya kaldırdı. "Anne, lütfen yanlış anlamayın. Biz sadece tüm ihtimalleri değerlendiriyoruz. Belki başka biri." "Kim başka?" dedim sertçe. "Evde benden başka kim vardı? Siz mi varsınız? Ben mi? Bu lafla beni suçlamış olmuyor musunuz?" Erdem gözlerimi kaçırarak, "Anne, evde bu hafta sadece biz vardık. Başka kim girmiş olabilir ki?"
O cümle, başka kim olabilir ki? İçimdeki onca güveni yerle bir etti. Demek ki gözlerinde artık potansiyel bir şüpheliydim. Ayağa kalktım. Nefesim daraldı. Ben bu yaşıma kadar bir kuruş harama el uzatmadım. Siz şimdi beni. Boğazıma bir düğüm oturdu. Gözyaşlarımı zor tuttum. İsterseniz polis çağırın dedim. Kim aldıysa ortaya çıksın. Ama beni böyle sessizce suçlayamazsınız. Bir anlık sessizlik oldu. Meryem panikle, "Yok anne, abartmayalım. Belki yanlış koyduk, tekrar ararız." Ama çok geçti. Kalbim kırılmıştı. Yılların emeği, fedakarlığı, sevgisi bir zarfla yerle bir edilmişti. Ertesi sabah ev buz gibiydi. Sanki sadece hava değil, kalpler de soğumuştu. Yine erkenden kalktım. Kerem'in sütünü ısıttım, bezini değiştirdim, onu sarıp sarmaladım. Ama o gün her şey farklıydı. Meryem mutfağa geldi ama hiçbir şey demedi. Ne bir günaydın ne de ellerine sağlık. Göz göze bile gelmedik. Erdem ise kahvaltı boyunca hiç konuşmadı. Gözleri hep masada çatalıyla tabağını dürtüyordu. Sanki ben yokmuşum gibi davranıyordu. Sofra sessizliğe gömüldü. Sadece Kerem'in kaşığını tabağa vurduğu ses yankılandı. İçim burkuldu. Kendimi tekrar tekrar sorguladım. Acaba yanlış bir şey mi yaptım? Bir şey mi eksik söyledim? Gerçekten bu kadar kolay mıydı güvenin yıkılması? Dayanamadım. Sessizliği bozdum. Acaba tekrar baksanız mı? Belki yanlış bir çekmeceye koymuşsunuzdur. Erdem gözlerini kaldırmadan kuru bir sesle, "Defalarca baktık anne. Artık başka yerde olması mümkün değil." O an her şey koptu içimde. Yutkunarak, "Yani siz hala benden mi şüpheleniyorsunuz?" dedim. Gözlerimi Erdem'e diktim. Sonra sessizce, "Evde sadece biz vardık anne. Başka kimi düşünebiliriz ki?" Bu sözle içimdeki tüm köprüler yıkıldı. Kalbim sanki göğsümden dışarı fırlayacak gibiydi. Ayağa kalktım. Ellerim titriyordu. Yani diyorsun ki annem bu yaştan sonra senin beş bin liranı çalacak, öyle mi? Beni bu kadar mı tanımıyorsun? Erdem başını eğdi. Cevap veremedi. Meryem telaşla mutfağa koştu. Araya girmeye çalıştı. Anne, Erdem sadece sinirli. Öyle demek istemedi. Biz de çok zor durumdayız. Lütfen. Ama o anda kalbimde tek bir şey vardı. Onların gözünde artık ben suçlanabilir bir ihtimaldim. Nefes aldım. Derin bir nefes. Sonra kararlı bir şekilde dedim. O zaman polis çağırın. Kimin aldığını öğrenelim. Benim adım temizdir. Bunu kimse lekeleyemez. İkisi de dondu kaldı. Erdem, "Anne lütfen, bu kadar büyütmeye gerek yok."
Büyütmedim. Siz büyüttünüz. Ben geldim, torunuma baktım, yardım ettim. Ama siz bana güvenmek yerine sessizce suçladınız. Bu çok daha ağır. Ve o an telefonu elime aldım. Polis karakolunu aradım. Adresi verdim. Elim titriyordu ama sesim kararlıydı. İkisi de gözümün içine bakıyordu. Hiçbiri engel olmadı. İlk kez hayatımda oğlumun evinde polis çağırdım. Kalbim paramparçaydı. Yaklaşık yirmi dakika sonra iki genç polis kapıyı çaldı. Ev sessizdi. Kerem uyuyordu. Onları içeri aldım. Durumu sakin bir şekilde anlattım. Meryem'in yüzü sapsarıydı. Erdem koltuğa gömülmüştü. Polis memuru sorular sormaya başladı. Zarf en son ne zaman görüldü? Nerede saklanıyordu? Kim erişmiş olabilir? Ben, ben hiç görmedim. Üst kata bile çıkmadım dedim. Meryem gözlerini kaçırarak, geçen hafta annem gelmişti, Kerem'e bakmaya. O girmişti yatak odama ama sanmam. O an bir kez daha yıkıldım. Demek ki şimdi de gelinin annesi şüpheliler arasındaydı. Polis tutanak tuttu. Durumu kayıp eşya olarak not aldılar ve evin karıştırılmaması gerektiğini söylediler. Polisler gittikten sonra ev tekrar sessizliğe gömüldü. Erdem koltuğun kenarına oturdu. Kısık sesle, "Anne, seni suçlamak istemedik. Ama çok zor bir durumdayız." Gözlerim doldu. İçimden sadece şu geçti. Bir anneye yapılabilecek en büyük haksızlık ona artık güvenmemektir. O gece hiç uyuyamadım. Yatağa uzandım ama gözlerimi tavandan alamadım. Oğlumun sesi kulaklarımda dönüp duruyordu. Evde sadece biz vardık. Başka kim olabilir? Bu söz hayatım boyunca duyduğum en ağır cümlelerden biriydi. Benimle büyüyen, düştüğünde anne diye sarılan, ilk maaşıyla beni lokantaya götüren o çocuk artık beni gözünde bir yabancı gibi görüyordu. Bir ihtimal de artık ben, şüpheli. Ertesi sabah yine erkenden kalktım. Kerem uyanmadan sütünü hazırladım. Ama mutfakta adımlarım daha yavaş, ellerim daha titrekti. Meryem hiçbir şey demedi. Ne bir teşekkür, ne bir selam. Sadece izliyordu. Gözlerinin içinde karışık bir duygu vardı. Suçluluk mu, yoksa çekinme mi, bilemedim. Kahvaltı boyunca herkes suskundu. Kerem neşeyle konuşsa da hiçbirimiz cevap veremedik. Sofrada sadece çatalların sesi vardı. Artık bu evde sadece sessizlik konuşuyordu. Tam sofrayı kaldırırken bir ses geldi. Kapı hızla açıldı. İçeriye Meryem'in annesi Şükran Hanım adeta öfkeyle girdi. Kapının hemen önünde durdu. Gözleri sinirle doluydu. "Erdem, polis mi çağırdınız? Meryem bana anlattı. Polis gelip bana da sordu. Benim odamı karıştırıp zarfı alıp almadığımı sordular. Bu ne demek oluyor?"
Ben odadan yeni çıkmıştım. Her kelimesini net duydum. Ellerim titremeye başladı. Şükran Hanım bağırıyordu. Ben sadece torunumu görmek için geldim. Bir gece kaldım. Şimdi bir zarf için bana hırsız muamelesi mi yapılıyor? Bu ne rezillik? Meryem hemen annesinin yanına koştu. Anne lütfen sakin ol. Yanlış anlama. Bu sadece prosedürdü. Ne prosedürü kızım? Beni karakoldan aradılar. Ben ne yaptım da böyle bir muamele gördüm? O an artık dayanamadım. Yavaşça yaklaştım ve sesi çatlamadan konuşmaya çalıştım. Şükran Hanım, polis çağırmak benim kararım oldu. Çünkü bu evde artık bana karşı güven kalmamıştı. Bu şüphe sadece sizi değil, beni de hedef aldı. Ben torunuma bakmak için geldim. Ama şimdi beni de hırsızlıkla suçlayan bakışlara maruz kaldım. Şükran Hanım bana döndü. Gözlerini kıstı. Ben hayatımda böyle görgüsüz bir kayınvalide görmedim. Bir zarf yüzünden polisi kapıya dayayan bir insanla nasıl akraba olduğumu hala anlayamıyorum. Bu söz beni derinden sarstı. Ama bağırmadım. Sadece yutkundum ve kısık bir sesle dedim. Siz kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şeyi bana da yapmayın. Siz nasıl suçlanınca kırıldıysanız ben de aynı acıyı yaşıyorum. Ama bu sözler onu durdurmadı. Öfkeyle, Erdem, bu iş burada bitmeyecek. Bir özür bekliyorum. Yoksa bu aile ilişkisini tekrar gözden geçireceğim. Deyip hızla kapıyı çarparak çıktı. Ev bir kez daha sessizliğe gömüldü. Kerem uyandığı için ağlamaya başladı. Meryem onu kucağına aldı, sessizce salona götürdü. Ben mutfağa döndüm. Ellerimi yıkarken aynadaki yansımama baktım. Yorgun, kırgın ve sessiz bir kadın gördüm. Bir zamanlar bu evde huzur için gelen bir anneydim. Şimdi ise her şeyin sorumlusu gibi görülen bir yabancıydım. O gün akşam Erdem sessizce odama geldi. Kapının eşiğinde durdu. Anne başını eğdi. Bu yaşananlar seni çok yordu biliyorum. Ama biz de çok zor durumdayız. Beş bin lira bizim için büyük bir para. Ev kredisi, masraflar. Meryem çok üzgün. Ona uzun uzun baktım. Erdem dedim. Bu paradan daha kıymetli olan şey güven. O kaybolduğunda hiçbir banka onu geri veremez. Yüzünde derin bir yorgunluk vardı. Ama artık çok geçti. Kalbim kararını vermişti. O gece odama çekildim. Yalnızdım ama huzurlu da değildim. Pencerenin önünde oturdum. Dışarıda rüzgar hafif hafif esiyor, perdeler dalgalanıyordu. Tavanın gölgesine baktım uzun süre. Aklımdan geçen tek bir şey vardı. Ben bu evde hala bir anne miyim? Yoksa sadece geçici bir misafir mi?
Bir annenin evi neresidir? Ona şüpheyle bakılmayan yerdir. Ona sen mi aldın diye fısıldanılmayan yerdir. O gece kararımı verdim. Sabah ezanı okunmadan kalktım. Sessizce valizimi açtım. Çok fazla eşyam yoktu. İki kat kıyafet, eski hırkam, tesbihim ve annemden kalan küçük bir Kur'an-ı Kerim. Bir de cebimde evimin anahtarı. Eşyalarımı toparladım, valizi kapının yanına bıraktım. Sonra mutfağa geçtim. Her sabahki gibi su ısıttım. Meryem henüz uyanmamıştı. Erdem ise odasındaydı. Ben hiçbirine haber vermedim. O sırada Erdem uyanmış, beni görünce kapının önündeki valizi fark etmişti. Gözleri irileşti. "Anne, nereye gidiyorsun?" Başımı kaldırmadan cevapladım. "Eve dönüyorum oğlum. Burası artık bana iyi gelmiyor." "Anne, lütfen. Bu kadar alınma. Mesele sadece bir zarf." Elimi kaldırıp sözünü kestim. "Zarf değil mesele. Kalp meselesi bu. Bu evde bana güvenilmediğini hissettim. Bu paradan daha ağır geldi bana." Yüzünde pişmanlık ama aynı zamanda yorgunluk vardı. "Bak, ben kızgın değilim. Size yardım etmek için geldim. Ama ben yardım ederken şüphe edilen biri oldum. O zaman ne anlamı kaldı?" Erdem sustu. Sadece başını eğdi. "Senin annenim ben. Hatalarım olur ama asla size zarar verecek biri olmam. Beni böyle görmek canımı yaktı ve bu acı kolay kolay geçmez." Sonra sesimi yumuşattım. "Bu bir veda değil ama bir mesafe. Ben evime dönüyorum. Kendi sessizliğime, kendi çayıma, kendi huzuruma." Tam o sırada Meryem merdivenden indi. Beni valizimle görünce şaşırdı. "Anne, nereye gidiyorsunuz? Birdenbire mi?" Sakin bir şekilde cevapladım. "Dün gece karar verdim. Bugün uyguluyorum. Bu karar ani değil, ağır ağır içime oturan bir karardır." Gözleri dolmuş gibiydi ama hiçbir şey demedi. Ayakkabılarımı giydim, valizimi çektim. Son bir kez kapıya baktım. Bu kapıdan içeri girdiğimde sevinçle karşılanmıştım. Şimdi ise bir sessizliğe uğurlanıyordum. Ne bir özür, ne bir sarılma, ne de kal anne diyen bir ses. Sadece ben, valizim ve yüreğimdeki kırıklar. Kapının önüne çıktım. Güneş yeni doğuyordu. Hava serin ama ferahlatıcıydı. Sokağın başında bir taksi durdurdum. Valizimi bagaja koyarken arkama dönüp bir kez daha baktım. O ev benim için artık bir durak olmuştu. Bir liman değil. Takside camdan dışarı bakarken kendime söz verdim. Bir daha ne olursa olsun kendimi küçültmeyeceğim. Güvenilmeyen yerde durmayacağım. Yaşlı olmak ezilmek demek değildir.
Evime vardığımda gökyüzü griydi ama yağmur yoktu. Komşum Zehra teyze beni görünce şaşırdı. "Ay Nermin abla, daha üç gün oldu gideli, ne oldu? Dönüş bu kadar çabuk mu olacaktı?" Gülümsedim. Gerçeği söylemedim. Kerem diş çıkarıyor. Çok huzursuzdu. Ben de yoruldum biraz. Dinleneyim dedim. Zehra teyze başını salladı. "Senin yerin zaten burası. Bahçende otur, çayını iç, dua et. Huzur insanın kendi yuvasındadır." İçim burkuldu. Ama başımı salladım ve eve girdim. Eski ahşap sandalyem hala balkondaydı. Bahçedeki menekşeler solmuştu ama ben buradaydım. Kendi yerimde, kendi köşemde. Bu evde kimse bana sen mi aldın diye bakmıyordu. Bu evde ben sadece Nermin'dim. Bir kadın, bir anne, bir insan. Evimde geçirdiğim ilk birkaç gün sessiz ama huzurluydu. Sabahları pazara gidip taze sebzeler alıyor. Öğlenleri patatesli gözleme yapıyor. Akşamüstleri çayımı alıp kapının önünde oturuyordum. Komşularla selamlaşıyor, ara sıra camiye uğrayıp içimi döküyordum. Yalnızlık bazıları için ıssızlıktır ama benim için iyileştirici bir sükunetti. Yine de her gece yatarken Kerem'i düşünmeden edemiyordum. Onun gülüşü, anneanne beni parka götür deyişi. Elimi tutuşu. Ama sonra sofrada yaşanan sessizlik, oğlumun gözlerindeki şüphe aklıma geliyor ve kendime, geri dönme Nermin. Unutma, bir kere sorgulandın mı bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz diyordum. İki hafta böyle geçti. Ta ki o gün. Öğleden sonra mutfakta yaprak sarıyordum. Radyoda eski bir ilahi çalıyordu. Tam sarmaları tencereye diziyordum ki telefonum çaldı. Ekranda Erdem'in ismini görünce elim duraksadı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Telefonu açtım. Sesimde bir titreme vardı. Alo. Karşıdan kısık tereddütlü bir ses geldi. Anne, ben, şey, para bulundu. Dona kaldım. Ne? O kayıp zarf Kerem'in oyuncak kutusunun altından çıktı. Meğerse resim yapmak için zarfı almış, boya kutusunun altına sıkıştırmış. Dün oyuncakları kaldırırken fark ettik. O an elimdeki sarma yaprağı yere düştü. Duygularım birden alt üst oldu. Hem bir rahatlama hem de keskin bir acı. İçimde demek ki gerçekten ben değilmişim huzuru vardı. Ama aynı anda niye en başta bu kadar kolay suçlandım öfkesi de kabarıyordu. Erdem devam etti. Anne, biz çok utanıyoruz. Meryem de ben de. O günkü davranışlarımız, hakkını helal et. Sessizlik oldu. Ben o sırada yere düşen sarmayı almaya çalışıyordum ama ellerim titriyordu. Anne dedi tekrar. Derin bir nefes aldım. Zarf bulundu, iyi.
Geçmiş olsun. Ama oğlum, kaybolan sadece para değildi. Biliyorum, dedi kısık bir sesle. Keşke o gün sana sarılıp anne sen yapmazsın deseydim. Gözlerim doldu. Keşke. Ama artık öğrendim, bir evde güven yoksa orası dört duvardan ibarettir. Sonra duraksadım. Sözlerimi seçerek söyledim. Siz evinize bir yardımcı arıyordunuz ama ben anneydim. Anneler para için değil, sevgi için gelir. Erdem ağlamaklı bir sesle, Kerem seni çok özledi. Her sabah anne anne nerede diye soruyor. Birkaç günlüğüne gelir misin? Başımı yavaşça iki yana salladım ama sesli cevap verdim. Evinize gelmem belki ama gönlümden dua eksik olmaz. Sonra gülümser gibi yaptım. Ama eğer tekrar gelmemi isterseniz önce kapının önündeki güveni onarın. Ben kapıyı açan değil, içeride sıcak karşılanan bir anne olmak isterim. O an telefonda sessizlik oldu. Sonra sadece bir cümle. Anladım anne. Çok geç oldu ama anladım. Telefon kapandıktan sonra mutfağa sessizlik çöktü. Elimdeki yaprakları tencereye yerleştirirken gözümden bir damla yaş süzüldü. Ne ağlıyordum ne de gülebiliyordum. İçimde tarifsiz bir duygu vardı. Hafifleme. Para bulunmuştu. Suçlamalar boşa çıkmıştı. Ama kalbime saplanan o şüphe bakışı hala oradaydı. O günden sonra Erdem bir daha aramadı. Meryem'den de bir haber gelmedi. Belki utanıyorlardı, belki de ne diyeceklerini bilemiyorlardı. Ama Kerem için hazırladığım küçük oyuncak torbasını kapının arkasına astım. Belki bir gün gelir diye. Küçük bir deftere onunla yaşadığım anıları yazmaya başladım. Bugün anneannenle kurabiye yaptın. En çok çikolatayı sevdin. Anneanne seni sallarken gülme krizine girdin. Böylece kalbimde sakladım onu, sessizce. Günler geçti. Hayat yavaş ama düzenli bir ritimde akıyordu. Sabahları pazara gidiyor, öğleden sonraları Kur'an okuyor. Akşamları da dualar eşliğinde eski radyomda ilahiler dinliyordum. Bir gün kapım çaldı. Açtım. Kapıda küçük bir paket vardı. Üzerinde not yazılıydı. Anneanne, bu resmi ben çizdim. Parka gittiğimiz günü hatırlıyor musun? Seni çok özledim. Kerem. Kalbim sıkıştı. Paketin içinden Kerem'in boyadığı bir resim çıktı. Benim elimden tutmuş, salıncağa doğru yürürken çizmiş bizi. Üstünde kocaman yazılarla, anneannem beni çok sever. O an gözyaşlarım sel oldu. Bu affetmenin bir davetiyesiydi. Bu saf kalbin bir feryadıydı. Ama ben hala kararlıydım. Dönmeyecektim. Erdem'in de öğrenmesi gereken bir şey vardı. Bir annenin kalbini kırmak, beş bin lira bulmakla telafi edilemez. Ben affettim ama geri dönmedim. Çünkü bazı kırıklar tamir edilir ama eski yerini bir daha bulamaz. Bir cuma akşamıydı. Camide dua ettikten sonra yaşlı bir teyze yanıma gelip, "Nermin abla, sen çok güçlü bir kadınsın. Seni örnek alıyoruz" dedi. Gülümsedim.
Ben güçlü değilim, dedim. Sadece yaşadıklarımdan öğrendim ki bir kadının yaşı kaç olursa olsun onuru susarak değil, durarak korunur. Artık günlerim sade ama huzurlu. Kendi yatağımda, kendi yastığımda uyuyorum. Kimse bana şüpheli bakmıyor. Kimse fısıltıyla arkamdan konuşmuyor. Ve biliyorum, bir gün Kerem büyüyecek. Olanları anlamayacak belki. Ama hissettiklerinden bir şeyler öğrenecek. Belki bir gün kendi evladı olduğunda bana hak verecek. Ama ben şimdi ne intikam istiyorum ne de dram dolu vedalar. Tek dileğim temiz, sade, onurlu bir yaşlılık. Bir bardak demli çay eşliğinde, kendi evimde, kendi dünyamda, kendi kalbimle barışık bir hayat. Bazı insanlar affeder ama unutmaz. Bazıları affetmez ama geride dönmez. Ben affettim. Ama sınırımı çektim. Ve bu sınırın adı şuydu. Ben artık sadece kendim için yaşamak istiyorum. Siz olsaydınız anneniz size güvenmediğinde ne hissederdiniz? Yahut siz bir evladın gözünde suçlanmakla karşı karşıya kalsaydınız? Yorumlara yazın. Bu hikayeyi paylaşın. Çünkü bir annenin sessizliği bazen bir nesli değiştirebilir.